Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Sadhguru bu videoda hayatı yöneten bir kozmik irade var mı sorusuna cevap veriyor. Soru tam olarak şu şekilde. Merhaba Sadhguru. Kozmik irade ve özgür irade nedir? Özgür irade kozmik irade ile aynı şey midir? Yoksa kozmik irade önceden belirli midir? Sadhguru'nun cevabı ise şu şekilde. Kozmik irade dediğiniz şey, insanlar olarak bildiğiniz ve zihninizde oluşan irade gibi değildir. Kozmik iradenin kendine özgü bir deseni ve kalitesi vardır. O, bütün evreni belirli bir bilinç ve kendine özgü bir yönelim ile yönetir. Ve o her zaman oradadır. Şu an sizin ve benim burada olmamız tamamen kozmik iradenin sayesindedir. Ama şu an buradaki satsanga gelmeye siz kendi iradenize karar verdiniz. Öyle değil mi? Yani kozmik irade bir karar verme gibi değildir. O her zaman oradadır. Tamamen kozmik irade sayesinde bizler böyle bir formdayız. Tamamen kozmik irade sayesinde dünya güneş etrafında dönüyor. Bu insanların düşüncelerinden filizlenen irade gibi değildir. Bu doğanın ve yaratılışın kalitesidir. Şu an su yüksek bir noktadan alçak bir noktaya doğru akar. Durdurmaya çalışırsanız onun kendi iradesi varmış gibi görürsünüz. Fakat bu bir irade değildir. Bu yer çekiminin etkisidir. Kozmik irade kütle çekimi ve diğer bütün kuvvetler gibidir. O her zaman oradadır. Çünkü yaşamın ana çerçevesi bu kozmik iradeye dayanır. Fakat bugün şunu veya bunu yapmaya karar verdiyseniz bu tamamen sizin iradenizdir. Kozmik iradenin burada bir rolü yoktur. Ama kozmik kuvvetleri kullanarak kendi iradenizi gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Şu an yer çekimi çalışıyor. Onu kullanarak burada oturuyorum. Aksi takdirde havada uçuyor olurdum, öyle değil mi? Uçmamak için demir atmam gerekirdi. Ve yer çekimi çalıştığı için şu an burada oturmaktan keyif alabiliyorum. Aynı yer çekimini kullanarak dans da edebilirim. Bu benim iradem olur. Oturmak da benim iradem, dans etmek de benim iradem. Eğer istersen buradan aşağı atlarım. O da benim iradem. Fakat bütün bunlar yer çekimi olmadan olamazdı. Sizin sorunuza verebileceğim en yakın analoji bu olabilir. Yani kozmik irade her zaman arkada ve orada. Hayatımızdan keyif de alsak, ondan dolayı acı da çeksek, kozmik irade her zaman orada. Yer çekimi sizi dans ettirebildiği gibi sizin düşmenize de neden olabilir. Eğer onunla akortlu değilseniz bu olacaktır. İşte sizin özgür iradenizin oyun alanı burasıdır. Sizin iradeniz kozmik iradeyi kullanma yeteneğine sahiptir. O irade olmasa zaten burada olamazdınız. Sizin bir özgür iradeye sahip olmanızı sağlayan şey kozmik iradenin kendisi.
Ama kendi iradenizi doyurmayı ve tatmin etmeyi denemeyin. Çünkü genelde sizin iradeniz düşünceden güç alır ve düşünceleriniz de temelde sizin biriktirdiğiniz şeylerdir. Düşünceleriniz aslında sizin çevrenizden topladığınız şeyler. Tekrar işlemek ve tekrar çevirmek için topladığınız veriler. Eğer küçük şeyleri başarmak için irade gücünüzü kullanıyorsanız bu güzeldir. Örneğin bu sabah beşte uyanacağım demeniz gibi. Bu arada irade gücüyle mi yoksa alarm gücüyle mi uyanıyorsunuz? Alarm çalsa dahi yataktan çıkmak için hala o irade gücüne ihtiyacınız vardır, değil mi? Eğer irade gücünüzü kullanırsanız bazı şeyleri elde edersiniz. Fakat günün sonunda yüzünüzden düşen bin parça olur. Eğer irade gücünüzü kullanmayı denemek yerine o işi tam dahil olarak ya da aşkla yapın. Sabah beşte uyanmak istiyorum çünkü gerçekten çok istediğim bir şey yapacağım. Bunu yapmak zorunda olduğum için değil. Hayatta yapmak zorundayım diye bir şey yoktur. Hayatımdaki her şeyi ben kendim istediğim için yaparım. Eğer alarm saat beşte çalacaksa ben dört otuzda kalkmış olurum zaten. Çünkü o şeyi yapmak istiyorum. Eğer hayatınızı yapmak zorundayım bakış açısıyla yönetirseniz işte o zaman irade gücüne ihtiyaç duyarsınız. Arkadaşlar kısaca araya gireceğim burada. Elon Musk'ın şu sözünü hatırladım tam olarak. Eğer ilham verici sözlere ihtiyacınız varsa o şeyi yapmayın demişti Elon Musk. Sanırım hepimiz tekrar hayatlarımıza bakmalıyız. Gerçekten sevdiğimiz uğraşları bulmak ya da yaptığımız şeyi adanmışlıkla yapmak. Çünkü her şey bizden dışarı doğru akıyor. Bunu tekrar tekrar görüyoruz ve bütün bu bilgelerin konuşmalarında duyuyoruz. Bunu ara ara düşünmenizi tavsiye ederim. Şimdi tekrar konumuza geri dönelim. Her ne pahasına olursa olsun bunu mutlaka ama mutlaka yapmalıyım bakış açısındaysanız belki onu yapmalısınızdır da ama işin sonunda suratınız asılır. Her şey olur fakat günün sonunda suratınız asık ve keyifsizsinizdir. Ama amacınız gerçekleşmişti değil mi? Yapmanız gereken her şeye karşı galipsiniz. Ama bu sizi tatmin etmediyse ve bundan keyif almadıysanız tüm bunların ne anlamı var ki? O nedenle bir şey yapmak için irade gücüne ihtiyaç yoktur. Evet, bazen bazı günler bedeniniz biraz mızmızlandığında o zaman irade gücünü kullanabilirsiniz ve kendinizi birazcık itebilirsiniz. Fakat hayat sürecinizi irade gücüyle yönetmeye çalışmayın. Çünkü işin sonunda başarılı ama asık bir suratınız olur. Çantanızda başarı dahi olsa midenizde ülser, suratınızda ise kimsenin görmek istemeyeceği mutsuz bir ifade olur. Hayatınız için bunu yapmayın.